Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün altıncı sınıf kümelerde kesişim ve birleşim işlemleri konu anlatımı videosuyla karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. İlk olarak kesişim kümesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kesişim dediğimiz zaman birden fazla kümenin, burada iki veya daha fazla diye örnek vermişiz. O yüzden iki olarak örnek vereyim, iki olarak söyleyeyim size. Mesela iki kümenin ikisinde de ortak olarak bulunan ya da diğer bir deyişle aynı olarak bulunan elemanların oluşturduğu kümeye biz kesişim kümesi diyoruz arkadaşlar. Yani bu, bu şimdi ne demek? Arkadaşlar bakın, A kümesi ve B kümesi verilmiş bize. A kümesinin elemanları bir, üç, beş, yedi, B kümesinin elemanları beş, yedi, dokuz ve on bir. Her ikisinde de ortak olarak bulunan elemanlara bakıyoruz. Mesela bir burada var mı? Yok. üç var mı? Yok. beş var mı? Evet. Bakın beş her ikisinde de var. yedi var mı? Var. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her iki kümede de ortak olarak bulunan elemanların oluşturduğu kümeye biz kesişim kümesi diyoruz. Onu da hemen yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar kesişim kümesi şu şekilde N harfi diye aklınızda tutabilirsiniz. Veya ben öğrencilerime şöyle söylüyorum. Bardağı düşünün. Bardağın şuralarının uçlarının sivri olduğunu düşünün. Kesilmiş, kırılmış olduğunu. Elinizi böyle tuttuğunuzda, bardağı ters çevirdiğinizde ne olur elinizi? O keskin kısımlar elinize batar, elinizi keser. O yüzden arkadaşlar oradan aklınızda kalsın. Şöyle altına elimizi koyduk. Ne oldu? Sivri uçları elimizi kesti. Oradan aklınızda kalabilir. Kesişim kümesinin sembolü bu N harfidir. Burada da arkadaşlar A ve B kümesinin her ikisinde de ortak olarak bulunan elemanların, yani beş ve yedinin oluşturduğu kesişim kümesinde bu şekilde A ve B kümesinin kesişimi beş ve yedi olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, kesişim bu şekilde. Biz hani burada iki veya daha fazla demişiz. Çünkü arkadaşlar her zaman bize iki, e, iki küme vermez. Bazen üç küme, bazen dört küme, daha fazla küme de verebilir. Tabi bu ilerleyen yıllarda olacak. Daha çok liseye geçtiğinizde olacak üçten fazlası.
Ne olacak? O yüzden burada iki veya daha fazla kümenin diye belirttik. Çünkü her zaman bize iki kümenin değil daha fazla kümenin de kesişimini sorabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi A ve B kümesinin kesişimi beş ve yedi elemanı. Yani her ikisinde ortak bulunan elemanlar bunlar. Ve yine bize arkadaşlar bakın S harfi çıktı karşımıza. Bir önceki videoda öğrenmiştik. Neydi bu? Eleman sayısı demekti. A kesişim B kümesinin eleman sayısını soruyor. O zaman bakıyoruz arkadaşlar kaç tane? bir, iki. İşte o yüzden arkadaşlar A kesişim B'nin eleman sayısı ikidir diyoruz arkadaşlar. Şimdi kesişimle ilgili örneklerimize bakalım arkadaşlar. Burada bu sefer venn şemasıyla vermiş bize. Az önce neyle vermişti? Liste yöntemiyle vermişti. Şimdi venn şemasıyla olunca da aslında çok da bir farkı yok. Yine aynı mantıkla bize A kesişim B diyor. Yani A ve B'nin her ikisinde de ortak bulunan elemanlardan bahsediyor. Bakın arkadaşlar A kümesi bu. Bakın arkadaşlar B kümesi bu. Dikkat edin. Şurası nedir arkadaşlar? Her ikisinin de ortak olduğu küme değil mi? Evet. İşte arkadaşlar burası ne olmuş oldu? A kesişim B kümesi olmuş oldu. Çünkü buradaki elemanlar hem A'nın elemanı hem de B'nin elemanı olmuş oluyor. O zaman A kesişim B kümesi nedir diyoruz? B, C ve D elemanlarıdır diyoruz. Ve yine bize A kesişim B'nin eleman sayısını sormuş. bir, iki, üç. O zaman üç elemanlıdır diyoruz arkadaşlar kesişim kümemiz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde verilen venn şeması biçimiyle verilen kümelerde kesişim kümesi bu şekilde her ikisinin ortasında kalan ortak elemanların bulunduğu kısımdır diyoruz. O zaman bir diğer örneğimiz bu sefer de A eşittir tek rakamlar, B eşittir asal rakamlar diye bize ortak özellik yöntemiyle vermiş arkadaşlar ve yine kesişimlerini soruyor. O zaman biz hemen ne yapalım? Bunu liste yöntemiyle gösterelim ki bulmamız daha kolay olsun. A eşittir tek rakamlar nedir? bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Çünkü arkadaşlar rakamlar sıfırdan dokuza kadardır. Bunların içinde de tek olanlar bunlar. B kümesinin elemanları neymiş? Asal rakamlar. Asal rakamlar yine sıfırdan dokuza kadar olan iki, üç, beş ve yedidir diyoruz gençler. Şimdi bize A kesişim B kümesini soruyor. Yani hem A'da hem de B'de ortak bulunan elemanları soruyor. O zaman bakıyoruz üçler ortak, beşler ortak, yediler ortak. Başka ortak var mı? Yok. O zaman arkadaşlar diyoruz ki A kesişim B kümesi üç, beş ve yedi elemanlarından oluşmakta arkadaşlar.
Devam ediyorum. A kesişim B kümesinin eleman sayısını soruyor. E baktım zaten ben az önce yazdım A kesişim B kümesini üç, beş, yedi yani bir, iki, üç elemanlıdır diyoruz arkadaşlar. Az önce kesişim kümesini gördük arkadaşlar. Şimdi sıra birleşim kümesinde. Zaten adı üstünde birleşim. Biz kümeleri birleştireceğiz ve yeni bir şey oluşturacağız. Yine tanımımızda diyor ki iki veya daha fazla kümenin bütün elemanlarının birleştirilerek oluşturulduğu kümeye denir. Biz yine iki tane e, kümeden e, yola çıkarak örneğimizi gösterelim. Şimdi arkadaşlar A ve B kümesinin elemanlarını birleştireceğiz. Bu arada birleşim kümesinin sembolü U harfi diye aklınızda kalabilir. Veya yine ben öğrencilerime şöyle anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar Leyla ile Mecnun hikayesini duymuşsunuzdur. E, Mecnun ne yapıyor? İşte Leyla için, e, aşkı için uğraşıyor, mücadele veriyor. Ve bir gün düşünün ki Mecnun ellerini yukarıya açıp dua ediyor. Diyor ki Allah'ım beni Leyla'ya kavuştur, beni sevdiğime kavuştur. Bakın ellerini yukarıya açtığında oluşan harf ne? U harfine benziyor. Diyor ki bakın Allah'ım beni sevdiğime kavuştur, bizi birleştir diyor. Bakın birleştir diyor. Kavuştur, birleştir. Yani bu ellerini açtığında dua ederken oluşan harf U harfine benziyor. Oradan aklınızda kalabilir arkadaşlar. Yani ne olmuş oldu? Bu birleşim kümesinin sembolü bu U harfi gibi aklınızda kalabilir. Bakın şunlar kolları, elleri, bu da oluşan U harfi. Bizi birleştir, bizi kavuştur ee, kısmından, cümlesinden aklınızda kalabilir. Şimdi peki birleşimi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bakın iki kümenin elemanlarını sırayla yazacağız, birleştireceğiz, bir araya getireceğiz. O zaman A'nınkisiyle başlayayım. Bize burada A birleşim B'yi soruyor. Sırayla yazıyorum. A, B, C, D, E. A'nın elemanlarını yazdım. Şimdi B'ninkileri yazacağım ama dikkat! Gençler, bir kümede bir eleman bir defa bulunabiliyordu değil mi? B'yi ben burada yazdım. O zaman B'yi bir daha yazmıyorum. Zaten burada da o mesajı veriyor bana son önemli ipucunda. Aynı olan, aynı olan elemanların bir defa yazılması gerektiğine dikkat etmek gerekir demiş. O yüzden B'yi bir daha yazmıyorum. Devam. E var mıydı? Evet, E de vardı. Bir daha yazmıyorum. Ama F yok. F'yi yazdım. G yok. G'yi yazdım. H yok. H'ı yazdım arkadaşlar. Böylece A bileşim B kümesini göstermiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi bütün elemanları bir araya getirdik. Ama aynı elemanları iki defa veya üç defa neyse yazmamaya dikkat ettik. Yani bir defa yazdık her bir elemanımızı.
Burada bize A bileşim B kümesinin eleman sayısını soruyor. O zaman sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. A bileşim B kümesi sekiz elemanlıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi de bileşim kümesi ile ilgili örneklerimize bakıyoruz. Az önce yine listeleme yöntemiyle vermiştik örneğimizi. Şimdi yine venn şeması ve ortak e, özellik yöntemine göre inceleyeceğiz. Bakın A bileşim B diyor. Ben az önce bir şey demiştim. Bütün elemanları birleştiriyoruz demiştim, doğru mu? O zaman arkadaşlar A kümesinin elemanları ile bakın B kümesinin elemanlarının tamamını bir araya getireceğiz. Yani bu sefer arkadaşlar ne olacak? Bakın şu kısım. Yani tamamı olmuş olacak gençler. Ve yine biz ne yapacağız? Birer sefer yazarak göstereceğiz. O zaman yazıyorum. El, pil, yaz, ok, ip, kaz, tuz. Bakın bütün elemanları bir araya getirerek gösterdim bileşim kümemizi. Görmüş olduğunuz gibi eğer kesişim deseydi sadece ok ve ip olurdu. Bileşim dediği için tamamını aldık. El, pil, yaz, ok, ip, kaz, tuz olmak üzere arkadaşlar. Bize yine A bileşim B'nin eleman sayısını soruyor. üç, iki daha beş, iki daha yedidir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir diğer soru çeşitimiz A kümesi eşittir tek rakamlar. Hemen o zaman liste yöntemiyle gösterelim. Tek rakamlar bir, üç, beş, yedi, dokuz. Çünkü rakamlar sıfırdan dokuza kadardır. B eşittir çift rakamlar diyor. Onlar da sıfır, iki, dört, altı, sekiz o zaman arkadaşlar. Bana A bileşim B kümesini sormuş. A bileşim B. Yani bu elemanların hepsini bir araya getireceğim. O zaman yazalım. Hatta şöyle güzel olsun diye sırayla yazalım bence. sıfır, bir, iki, üç. Hani sırası değişebiliyordu ya, o yüzden arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Görmüş olduğunuz gibi A bileşim B kümesinin elemanları bunlar olmuş oldu. Yani aslında tek rakamlarla çift rakamlar bize neyi verdi? Rakamları verdi. Biz bunu hatta ortak özellik yöntemiyle gösterecek olursak ne deriz? Rakamlar kümesi deriz arkadaşlar. Evet. A bileşim B kümesinin eleman sayısını soruyor. Kaç tane? Rakamlar on tane bildiğimiz gibi ama yine de sayalım. Görün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. A bileşim B kümesi on elemanlıdır diyoruz gençler.
Şimdi soru çeşitlerimize bakalım. A ve B kümesini vermiş ama dikkat edin, B kümesini A kümesinin içinde vermiş arkadaşlar. Ve bize A kesişim B'yi soruyor. Şimdi gençler bakın bunu şöyle düşünebilir miyiz? B kümesi A kümesinin içinde değil mi? Bunu şöyle düşünelim. A kümesini Türkiye gibi düşünelim. B kümesini de Ankara gibi düşünelim. Ankara Türkiye'nin içinde değil midir? Evet. Ve Ankara'daki herkes aynı zamanda Türkiye'nin de içinde değil midir? Evet. He, o zaman A kesişim B kümesi nedir? Her ikisinde de ortak olarak bulunan elemanlar Ankara'nın içinde bulunanlardır. Çünkü buradakiler hem Ankara'da hem de Türkiye'dedir diye düşünebiliriz. Yani burada bir ve iki elemanı hem B kümesinin hem de A kümesinin elemanı. O zaman kesişim burada taradığım kısım olmuş oluyor. Yani bir ve iki elemanlarından oluşmuş oldu. A kesişim B'nin eleman sayısını soruyor. O da bir ve iki olmak üzere iki tanedir diyoruz arkadaşlar. A bileşim B. Yani arkadaşlar Ankara'daki insanlarla Türkiye'deki insanları bir araya getirirsek zaten sonuç itibariyle Türkiye'deki insanları elde etmiş oluruz. O zaman ne olmuş oldu gençler? Bakın B kümesinin elemanlarıyla A kümesinin elemanlarını birleştirdiğimiz zaman bize neyi verdi? Tamamını, yani A kümesini vermiş oldu. O zaman A kümesinin elemanları neydi? Bakın yazayım. bir, iki, üç, dört ve beş olmuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi B kümesi ile A kümesini birleştirdim. Bana aslında A kümesinin elemanlarını verdi ve bunlar da bir, iki, üç, dört, beş olmuş oldu. E o zaman arkadaşlar bana bileşim kümesinin eleman sayısını soruyor. Kaç tane? Görmüş olduğunuz gibi beş tanedir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuza geldi sıra. A kümesi Trabzon, B kümesi de Zonguldak olduğuna göre A kesişim B'nin eleman sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Gençler diyeceksiniz ki hocam ya bazen Trabzon'u Zonguldak'ı kullanıyorsunuz yani videolarınızda. E gençler o kadar da olsun değil mi hakkımız? Bu kadar emek veriyoruz. Burası doğduğum memleket, burası yaşadığım memleket. E, o zaman arkadaşlar arada memleketlerimize de torpil geçebiliriz yani. E, siz de hak vere, verirseniz.
Şimdi arkadaşlar A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Hemen şunu düşünüyor olabilirsiniz. Bakın şuna başlamış olabilirsiniz. Hocam Z'ler ortak, O'lar ortak, N'ler ortak. Hocam ee, üç tane. Ama bakıyoruz. E hocam üç yok. He hocam bir de A var dört tane <laughs> diyebilirsiniz gençler. Ama dikkat. Buradaki harflerin arasında virgül yok ki. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eleman yok ki burada. Çünkü arada virgül yok. Burada tek bir eleman var, o da Trabzon. Burada tek bir eleman var, o da Zonguldak. O yüzden arkadaşlar bunların kesişimi nedir? Boş kümedir. Çünkü kesişimleri yok. Harf harf değil bu kümeler, dikkat edin. Burada bir eleman var, burada da bir eleman var ve o iki eleman da birbiriyle aynı değil. O yüzden arkadaşlar hiçbir ortak elemanımız yok. O yüzden ne diyoruz? Bunların kesişim kümesi boş kümedir. Yani sıfır tane ortak elemanı vardır diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun başında bahsetmiştim. Her zaman iki küme vermez bize. Görmüş olduğunuz gibi üç tane küme vermiş ve buna ait bazı kümeleri istiyor benden. A kesişim B kümesi. Bakın A kümesi şu yuvarlak, B kümesi bu yuvarlak. Her ikisinde de bulunan elemanlar neler? Çünkü kesişim demek ortak bulunan elemanlardı. Bakın şununla şunun ortak elemanları neler? üç ve altıdır gençler. Diyeceksiniz ki belki de hocam biz göremiyoruz ya. E o zaman arkadaşlar yazın. Bakın yazalım. İki taraftan birden ispatını yapayım size. A kümesinin elemanları bir, iki, üç, altı ve dokuz. Yazdık. B kümesinin elemanları üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. C kümesinin elemanları altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki gençler. Evet. Şimdi arkadaşlar iki taraftan birden ispat edeceğim size. Şimdi bakın. Burada A kümesi bu, B kümesi bu. Ortak kesişim bölgesi burası. Her ikisinde bulunan elemanlar üç ve altı. O zaman diyorum ki A kesişim B üç ve altıdan oluşmakta. E hemen bakalım. bir, iki yok. üç var. altı var. dokuz yok. Bakın ne olmuş oldu? Her ikisinde de bulunan elemanlar üç ve altı. Gerçekten de öyle.
B kesişim C. B kümesi burası, C kümesi burası. Her ikisinde de bulunan elemanlar şu kısım bakın. Şu halkayla şu halkanın ortak olan kısmı şu altı, yedi, sekizlik kısım. O zaman arkadaşlar altı, yedi, sekiz diyorum. Diyeceksiniz ki hocam niye taramadınız? Öncekinde taramıştınız. Ama arkadaşlar burada beş tane ayrı soru olduğu için karışabilir. O yüzden e, tarayarak gösteremiyorum. Parmağımla böyle size gösteriyorum, anlayabilirsiniz. Hemen buradan örneğine bakalım. B kesişim C. B'de olan elemanlar üç yok, dört yok, beş yok ama altı var. yedi var, sekiz var. Geri kalanlar da yok zaten. Bakın ben de zaten altı, yedi, sekiz yazmıştım. Görmüş olduğunuz gibi B kesişim C kümesinin elemanları altı, yedi, sekiz olmuş oldu. Ve şimdi A kesişim C'yi soruyor. Bakın A kümesi burası, C kümesi burası. Her ikisinde ortak bulunan kısım burası. Yani altı ve dokuz. Hemen arkadaşlar ispatını yapalım buradan. A ve C. A'da bir var, burada yok. <laughs> iki var yok, üç var yok. altılar var ortak, dokuz var ortak. Bakın altı ve dokuz olmuş oldu. E biz de zaten öyle bulmuştuk gençler. Devam ediyorum. Bir diğer sorumuz A kesişim B kesişim C. Yani üçünde de ortak bulunan elemanlar arkadaşlar. Bakın hem bunda hem bunda hem bunda öyle bir yer göstereceğim ki üçünde de ortak olacak. Tam üçünün ortası yani şurası arkadaşlar. Bakın hem A'ya ait hem B'ye ait hem de C'ye ait. İşte görmüş olduğunuz gibi üçünün kesişim kümesi altıdır arkadaşlar. Bakın gerçekten de üçünde de ortak olan hangisi? Bakın altı, altı, altı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet. Ve son olarak A bileşim B bileşim C'nin eleman sayısını soruyor. Şimdi A bileşim B bileşim C ne demek? Hepsi demek değil mi arkadaşlar? O zaman venn şeması üzerinde ne yapacağız? Hepsini tarayarak gösterebiliriz. Çünkü bileştirmek demek hepsini almak demekti. O zaman arkadaşlar taradığım bütün kısımlar A bileşim B bileşim C'ye giriyor. Eleman sayısını soruyor bize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani bu üçünün bileşimi on iki elemanlıdır diyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zor gibi görünüyordu ama tane tane yapınca işin içinden ne kadar da kolay sıyrıldık değil mi gençler? Evet. O zaman hadi geçelim diğer sayfamıza.
Sorumuz diyor ki arkadaşlar, A kümesi, B kümesi, C kümesi verilmiş. Buna göre A kesişim B bileşim C. Tabi normal matematikte olduğu gibi ne yapacağız? E, tabi bu da normal matematik. E, önce parantez içindeki işlemi yapacağız. Yani A kesişim B kümesini bulacağız. Her ikisinde ortak olan elemanlara bakıyorum. bir burada yok ama iki var. üç yok ama dört var. beş de burada yok. Arkadaşlar A kesişim B kümesinin elemanları ne? iki ve dört. Bunları yazdık. Ne diyor bize? Bileşim C kümesi diyor. C kümesinin elemanları ne? dört, beş, altı ve yedi. O zaman arkadaşlar bunları birleştireceğiz. Ne olacak? Yazıyoruz bütün elemanları. iki, dört, dördü burada kullandığım için yazmıyorum. beş, altı ve yedi. İşte görmüş olduğunuz gibi A kesişim B bileşim C bu kümemiz olmuş oldu arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, yüz elli kişilik bir okulda kırk kişi futbol kursuna, otuz kişi basketbol kursuna, on kişi de bu kursların her ikisine katılmakta. Geriye kalanlar hiçbirine katılmadığına göre kaç kişi hiçbir kursa katılmamıştır? Şimdi arkadaşlar bunları şöyle Venn şemasıyla gösterirsek daha güzel anlayacağınızı düşünüyorum ben. Futbolu buraya koyduk, basketbolu buraya. Şimdi arkadaşlar kırk kişi futbol kursuna gidiyor ama kırk kişiyi buraya mı yazacağım, buraya mı, nasıl yazacağım bilmiyorum. Ya da kaçını buraya, kaçını buraya yazacağımı bilmiyorum. E aynı şekilde otuz basketi de nereye yazacağımı ya da nereye ne kadar yazacağımı bilmiyorum. O zaman böyle sorularda ortadan yola çıkmak avantaj sağlar bize. Ne diyor? on kişi bu kursların her ikisine katılmakta. He, ortaya ben on kişi koyacağım. Arkadaşlar bu on bir eleman değil ha. Yanında nokta yok, öyle anlamayın. Bu on kişi anlamında, o yüzden öyle yazdım. on kişi her ikisine de katılan. Sonra arkadaşlar devam ediyorum. kırk kişi futbol kursuna katılıyor diyor. Bu kırkın onu burayaysa kırktan on çıktı. otuz kişi nereyedir? Sadece futbol kursuna katılanlar. E aynı şekilde neydi? otuz kişi basket kursuna katılıyordu. Onu her ikisine de katıldığı için otuzdan on çıkardık. yirmi kişi de sadece baskete katılanlar. E bileşim kümesi ne olmuş oldu arkadaşlar? otuz kişi, on kişi daha kırk kişi.
yirmi kişi daha altmış kişi yaptı. E hani bizim okulumuz yüz elli kişilikti? He, demek ki yüz elliden altmışı çıkardık. Geriye kalan doksan kişi de hiçbir kursa katılmayan, yani bu kümelerin dışında kalan kişiler arkadaşlar. O zaman bize de onu soruyordu zaten. Demek ki doksan kişi hiçbir kursa katılmamıştır diyoruz. Evet arkadaşlar, hani denizdeyken bir söz var ya, kara göründü. Evet, günün sorusu göründü arkadaşlar. Heyecanla beklediğiniz sorumuz. yirmi katlı bir apartmanda A ve B isimli iki adet asansör vardır. Bunların çıktığı katların kümeleri A eşittir ikinin katları, B eşittir beşin katlarıdır. Buna göre A kesişim B kümesinin katları kaçıncı katlardır? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlarda gelin cevapları beraber tartışalım. O zaman bir sonraki tam sayılar videomuza kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kalın sağlıcakla.